Uzun zaman sonra Ramazan'ın üçüncü günü mü? Üçüncü gününden hepinize selamlar. Aylardır yoktum belki de. Tam olarak emin değilim. Zaman kavramı da yok diyebilirim. Tüp mide olduktan sonra ilk defa bugün oruç tutmaya çalışıyorum. Şu anda iyi gidiyor gibi. İyi gidiyor bence. Ee, ben demiştim ki ilk gün dolma yapacağım, böyle sarma, dolma dağıtacağım demiştim. Evde yoktu. Bugüne nasip oldu. Güzelce bir iç hazırlamak istiyorum sizlerle beraber. Hem de biraz konuşalım dedim. Tüp mide olalı ben iki yıl olmak üzere. Ee, yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üçte oldu. Tam iki yıl olmadı ama olacak. İlk yıl yasak, ikinci yılda çoğu e, gördüğüm kadarıyla tutmayın diyorlar. Benim tam iki yıl olmadı ama tutmayı deniyorum. Şu anda zorlanmıyorum. Sadece su, biraz böyle kana kana su içmek istiyorum. Sanki içebiliyorum da. Ben içimi hazırlarken bol bol domates, soğan, maydanoz buldum bir yerlerden. Yeşil nane buldum. Güzelce iç hazırlayacağım. Bimin hazır bulgur olsaydı hazır bulgur kullanırdım ama hazır bulgur yok. O yüzden pirinçten. Şimdi akşama başka ne yapacağım? Ben dedim ki sahurda, iftarda geçen seneki gibi video çekeyim. Ama dün gece sahurda nasip olmadı. Yol yorgunuydum. Bir de böyle uyan, geç uyandım. Üç buçukta kurmuştum alarmı. Alarm birkaç defa çalmış galiba. Bir de dün otururken bir anda böyle gözüm kararmaya, başım dönmeye başladı. Dedim ertesi gün herhalde oruç tutamayacağım. Denemek istiyordum bugün. Ama akşam sahurda kalktım, güzelce patates salatası yaptım. Bir bardak çay içtim. Dört bardağa yakında su içtim. İftardan sonra bol bol su içeceğim çünkü çok susadım. Yazın olsaydı dayanamazmışım yani kesinlikle.
Biliyorum hepinizin e, sosyal medyada işte TikTok'tur, Instagram'dır her şeyi yok. Sadece buradan izleyen çok fazla insan vardı. Ama kendimi toparlayabildiğimi düşünmüyorum. O yüzden de buraya video çekemedim büyük ihtimalle. Evet, Instagram'a devam etmeye çalışıyorum. TikTok'a yine video atıyorum. Psikolojik olarak çok yorgunum. Gerçekten. Şu an yüzüm betimi atmışsa <laughs> kusura bakmayın. Gece ikide yıkadım saçlarımı. Krem sürdüm, taradım. Sabah kalktım bir daha taradım. Böyle yolunmuş gibiydi. O yüzden topuz yapmak zorunda kaldım. Hacer abladan aldım ya maydanozları. Naneleri de Halime yengeden topladım. Şöyle güzelce küçük küçük doğramaya çalışalım. Çok da küçük doğrayabildiğim söylenemez. Ben içi hep böyle hazırlıyorum. Bol bol yeşillik bulabildiğimce. Nedense genelde evde dolma yapacağım zaman maydanoz olmaz. Komşuya giderim. Hiç lazım olmasa evde üç dört bağ da maydanoz olur. Nane de var içinde bu arada, karışık. Kötü olanları atalım. Saat iki on sekiz geçiyordu en son. Yetiştiremeyeceğim korkusu var. Tencere de yukarıda, onu da almaya üşeniyorum. Güzel bir yoğurt çorbası yapayım tavuk suyundan. Dolapta tavuk vardı. Ben yoğurt çorbasını tavuk suyundan yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Özlediniz mi beni bilmiyorum da Ramazan benim için eskisi gibi değil. Rabbim hepimizin evine bolluk bereket versin. Sevdiklerimizi sofradan ayırmasın. Bende kocaman bir boşluk var. Geçen sene sahurları hazırladığımda ilk önce babamı kaldırıyordum. Sofraya ilk o geliyordu. Her kalktığında da eline sağlık kızım derdi. Şimdi o sofra boş. Kimse yok. Kimse böyle bir şey tahmin etmezdi bence. Ya da yakıştırmazdı. Nasip. Zaman. Cins.
Kurutmalıkları falan dün eve geldiğimde açtım. Kargo gelmiş. Pirinci de yıkadım. Biraz da suyun içine koydum. Şimdi güzelce süzmek istiyorum. Tezgah şuradan falan bayağı çöktüğü için bayağı akıtıyor. Aşağıları temizledim. Bulaşıkları yıkadım. Yine şöyle bir sudan geçireyim. Daha önceki videolarımda da söylemişimdir. Dolma içine mercimek koyan da gördüm. Sarımsak da koyacağım. Şimdi akşam hemen yenileceği için buzluk sarması değil çünkü bu. Bereketli lezzetli olsun inşallah. Geçen sene Ramazan'da iftarda sofraya oturduğumda pide falan yiyemiyordum. Ama bu sene dün Özlem ablanın annesi içli köfte yapmış. Mantı yaptılar. Bir tane içli köfte yedim. Bir kaşık mı ne mantı yedim. İçli köfte çok güzeldi. İkincisini yemek istedim maalesef. Tıkandım. Dolma içini salçasız yapanlar da var. Zeytinyağlı mı diyorlar, kuş üzümü koyuyorlar. Ama benim Trabzon'daki arkadaşım salçalının içine de kuş üzümü koyuyordu. Çok güzel bir lezzet veriyor. Bak ben iç pilav yapmayı bilmem. Evet, şimdi biraz sarımsak. Küçük sarımsakları da hiç sevmiyorum. Bolca da soğan. Nasılsın diye soracak olursanız iyiyim. Yani öyle olmak zorundayız. Çünkü ne kadar e, zorluklar yaşasak da, içimizde savaşlar versek de iyiyim demek zorundayız. Kötüyüm dersek hep kötü olurmuşuz. Bizi bizden başkası toparlayamaz. Hatırladığımız insanlar olur mu? Evet olur. Ama onları da yormaya hakkımız yok.
Bizim için fedakarlık yapmak zorunda değiller. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Dediğim gibi hiç böyle menü falan paylaşmıyorum. İnsan ne yemek yapacağım diye düşünüyor. İftarda da bir şey yenmiyor zaten farkındaysanız. Dedim ki ilk sahuru ben hazırlayayım, şey yapayım işte böyle poğaça falan yapayım. Sonra ne dedi ki abla zaten poğaça yedik. Gidelim yapmayayım. Patates salatası yaptım, o da yenmedi bence. Azıcık ben yedim, azıcık o yedi, doyduk. Rabiş kalkmadı, Ozan da tutmadı. Annem de zaten tutamıyor. Annem bu operasyon geçirdi. Bayağı riskliydi. Şu an iş yapmaması gerekiyor. Balkonda çamaşır asıyor. Öyle işte. Hayat kaldığı yerden devam etmek zorunda bir şekilde. Bu arada ben burada yokken bildirimler geliyordu bana. Yorumlarınız, eski videolarımı izleyip bana destek olmaya çalışmanız. Gerçekten iyi ki varsınız. Başsağlığı dileyen herkese de Allah razı olsun. Ben demiştim Ramazan'dan birkaç gün önce ilk iftar günü bunu yapacağım. Dağıtacağım. Babamın hayrına olsun. Ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Beni seven, bana destek olan herkesin hayrına olsun diye. Allah kabul etsin inşallah. Çürük soğanın kokusu da var ya Allah. Yandı gözlerim. YouTube video çekme konusunda çok profesyonel bir insan değilim. Çok mükemmel videolarım yok. Canlı yayın gibi videolarım var daha doğrusu. Soğan yıkanır mı yıkanmaz mı? Tavuk yıkanmaz. Ağlamaya yer arıyordum zaten ben de.
Evet. Son. Artık bunları da doğrayıp içim hazır hale gelmiş olacak. on iki dakika oldu. Hep söylüyorum. Tencerelerle sarma sarayım ama şu içi hazırlamak o kadar çok üşeniyorum ki.
Anne neyi kaldırıyorsun?
Soğan dolması da TikTok'ta viral oldu, tamam mı?
Farkında mısın?
Herkes diyor ki soğan dolması kıymalı olur. Öyle bir kural yok ki. Normal dolma içi hazırla yap. Millet nereden bulsun kıymayı? Ben yıllardır yapıyorum vallahi soğan dolmasını. İşte kıymaya gerek yok. Yap geç bacım. Gayet de lezzetli, güzel.
Kaldırma, bırak kaldırırım. Kaldırdığın şeye bak.
Bu video ne zaman yüklenir hiçbir bilgim yok. Tamamen internete bağlı. Sarımsaklarımızı da doğrayalım. Siz de videoların altına bugün yaptığınız yemekleri yazarsanız insanlar videoyu izlerken fikir olabilir. Sadece fikir benden olmasın, sizden de olsun. Bence benim için Ramazan'da en güzel menü ne biliyor musunuz? Fırına güzel bir tavuk, böyle patatesli, bol sebzeli. Bol sebzeli dediğimde patlıcan, kabak değil. Domates, biber, soğan, sarımsak. Üstüne güzel bir salçalı sos. İyice kızarana kadar pişireceğim tavuğu. Yanına bir pirinç pilavı, isterseniz bulgur pilavı. Güzel bir çorba. Ya yoğurtlu meze ya da salata. Mis. En güzel iftar menüsü. Misafire de gider, evdekilere de gider. Cidden bak. Hem kolay, hem lezzetli, hem doyurucu. Tatlı konusunda aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Tatlı. Canım tatlı istedi ama şu anda yapamam. Yetişmez, imkanı yok.
Dedem de bugün ameliyat olmuş gözünden. Damlası falan varmış. Soğan çok mu oldu ya? Bir tanesini daha doğrayayım. İki tanesi kalsın. Farklı bir şeyde kullanırım büyük ihtimalle. Şimdi buna bolca nar ekşisi, zeytinyağı aldım güzelce. Ben eve gelmeden tüm siparişlerim geldi. Halam evde olsaydı alüminyum tenceresi vardı ya. Onu da yapardım güzelce. Halam evde yok. Elimizi kurulayalım. Şimdi zeytinyağı hakiki olduğu zaten donuşundan belli. Instagram'da paylaşmıştım nereden aldığımı. Bolca bacım yapıştırıyoruz. Püf noktamız sumak. Bunun ekşisini bir türlü bulamıyorum. Kimyon. Toz biber. Bana herkes yaptığım dolmaların, sarmaların lezzetli olduğunu söylüyor. Bence bunun tek sebebi bol bol malzeme kullanmam. Hiçbir şeyden asla kaçmıyorum. Karabiber. Olmazsa olmazımız. Yaş nane var Gizem. Bir daha koymaya ne gerek var derseniz lezzet veriyor. Kuru nane. Şimdi ne eksik? Hadi bir tahmin edin bakalım. Tabii ki de. Bu arada elimle karıştıracağım. Tiksinecek olanlar varsa videonun devamını izlemesinler. Ama tepsi biraz küçük geldi. Bol bol salça. Ev yapımı bu.
Yeter Gizem. Üstüne de sos yaparsın bacım. Duydum sizi ben. Şimdi canlarım. Nar ekşisi. Hem pişirirken koyabilirsiniz. Ben içine de koyuyorum. Babamın yokluğunu bu şekilde hissetmek gerçekten canımı çok yakıyor. Çok böyle düşüncelere dalıyorum. Olsaydı şöyle olurdu, böyle olurdu. Bir insanın varlığı gerçekten yetiyormuş. Ciddi anlamda. Güzelce elimi yıkayacağım şimdi. Eksik bir şey unuttuğumu düşünmüyorum. Unuttum mu? Bilmiyorum. O olsaydı sofrada misafiri çok severdi. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Geçen sene hep beraber mutfağa girmiştik. İstesem belki denk gelmezdi. Annem böyle kameranın önüne geçince o da gelirdi. Piyaz yapmıştı. O videoyu belki izlemişsinizdir babam öldükten sonra. Ölümü kabullenemedim hala. Daha yok. Sanki hep diyorum bir yere gitti gelecek gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli lezzetli olsun. Keşke gelse. Hani bazen çocuklara ya da büyüklere sorarlar ya. Bir şansın olsaydı ne yapmak isterdin diye. Ben de hep direkt şunu soruyorum. İmkansız mı olması gerekiyor? Yoksa istediğin şey olacak mı? İstediğin şey olacak dedikleri zaman babamın geri gelmesini isterdim. Bu da bir süreç. Zamanla bunu da kabul etmek zorunda kalacağımı düşünüyorum. Çünkü gelmeyecek. Ha sorarsanız Gizem nasıl kabul edeceksin? Unuttuğum bir nokta var ki babaannem ben on sekiz yaşındayken vefat etmişti. Dedem de aynı şekilde. Dedem evet uzakta o kadar çok şey değil ama babaannem benim için çok başka bir yerdeydi. Bana hala sanki e, bir yerden gelecekmiş gibi bir yere gitmiş de kaç yıl oldu? yirmi altı yaşındayım. Babam da hiç değişmeyecek galiba. Her gün arayacağım. Sizi üzüyorsam kusura bakmayın ama alışmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Bakın güzelce hazırladım. Malzemeleri biraz büyük doğramışım. Ha, biraz biraz değil, bayağı büyük doğramışım. Ama sorun değil, hiç lezzetinden ödün vermez.
Biber salçamız olsaydı daha da lezzetli olurdu. Bir ara Antep'in biber salçasını kullanmıştım. Gerçekten var ya, adamlar yapıyor. Hazır. Şimdi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bakın burada dolmalarım var. Bunları böyle güzelce, bunları yıkadım. Diğerlerini yıkamadım. Dolduracağız. Sarmamızı da saracağız. Ağzını kapatmaya gerek yok. Şimdiden afiyet olsun. Denerseniz de Instagram'da paylaşın. Beni de etiketleyin. Ben de sizi paylaşayım. Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Rabbim sofralarınızdan bolluğu, bereketi, sağlığı eksik etmesin. Görüşürüz.